Aşırı miktarda su içtiğiniz zaman su zehirlenmesiyle karşı karşıya kalabileceğinizi hiç duymuş muydunuz? Kulağınıza çalınmış mıydı böyle bir şey? Eminim pek çok kişi bundan bir haberdir, haberleri yoktur. Ama geçenlerde bir haber düştü web sitelerine. Brooke Shields ile ilgili. Brooke Shields kim diyenlere söyleyeyim. O bizim dönemin en çok beğenilen oyuncularından bir tanesiydi. Özellikle bizim böyle gençlik dönemimizde o gençlik filmlerinin starlarından biriydi, öyle diyelim. Ama güzel filmleri de vardı gerçekten. Şimdi Brooke Shields tabii ki oyunculuğa ve üretmeye devam ediyor bir yandan. New York'ta Uber çağırıyor. Ondan sonra taksiyi beklerken bir anda yere yığılıyor ve her tarafı titremeye başlıyor. Yani bir nöbet geçiriyor. Brooke Shields olayı sonrasında şöyle anlatıyor. İşte Uber çağırmıştım. Sonrasında tek hatırladığım şey, uyandığımda ambulanstaydım. Oksijen takılmıştı ve yanımda Bradley vardı. Elimi tutuyordu. Bradley dedi de Bradley Cooper. <laughs> Şu anda eminim ki pek çok kişi de hani biz biraz önce erkekler olarak işte Brooke Shields'ten bahsettik. Şimdi kadınlar da diyordur ki ya ne olacak, bir nöbet geçireyim de uyandığımda yanımda Bradley Cooper olsun, elimi tutsun. Tabii ki şaka. Hiçbir şey sağlığın üstünde değil ama eminim pek çok kişi de böyle bir rüyayı hayal ediyor olabilir. Neyse biz geri dönelim. Olay da ne? Brooke Shields çok kısa süre içinde çok miktarda su tüketiyor. Onun üzerine bir nöbet geçiyor. Şimdi su zehirlenmesi dediğimiz zaten şey aslında bu. Yani çok kısa süre içinde çok aşırı miktarda su tüketirseniz vücudunuzdaki sodyum miktarı düşüyor. Şimdi kanın içinde sodyum, potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi bazı mineraller aslında hücrelerin çalışmasını sağlıyor ve dokulardaki su miktarının ayarlanmasında önemli rol oynuyor. Dolayısıyla su içtiğiniz zaman sodyumdan düşük olduğu için siz su miktarını arttırırken sodyum gittikçe düşmeye başlıyor. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Bir bardak düşünün. Bardağın içine bir çay kaşığı tuz atalım. Bu kanınız olsun mesela. Kanınızın içindeki sodyum olsun. Normal şartlar altında diyelim ki bardak yarısına kadar dolacaktı suyla. Doldurdunuz. Su miktarı ve sodyum yani tuz miktarı sabit. Ama çok fazla su içerseniz, yani bir anda bardağı iki katına çıkarırsanız tuz miktarı artmasa bile su miktarı artacaktır. Dolayısıyla görece olarak o suyun içindeki tuz düşecektir. İşte vücutta da aynı böyle oluyor. Sodyum bir anda düşünce bu kez birçok dokuda ödem olmaya başlıyor, aşırı şişmeye başlıyor ve organlar fonksiyonlarını kaybediyor. İşte aynı Brooke Shields'te de aynı hadise olmuş. Yani çok hızlı miktarda su içtiği için bir anda sodyumu çok şiddetli düşmüş. Ondan sonrasında da Böyle bir nöbet geçirmiş, yani titreme atağı. Bir anlamda nöbet dediğiniz zaman sanki epilepsi atağı gibi düşünebilirsiniz. Bu gelip geçici bir şey muhtemelen ama böyle bir tabloyla karşı karşıya kalınmış. Bu arada bu su zehirlenmesiyle ilgili bir yayın daha vardı. O da İspanyol araştırıcılar tarafından açıklanmıştı. Onlar şöyle bir bilimsel çalışma yaptılar. Dediler ki muhtemelen Bruce Lee de su entoksikasyonuyla kaybedildi. Dövüş filmlerinin bilinen ustası, dövüş ustası aslında. Filmlerin de bilinen starı tabii ki. O da zannederim 1970'lerin başında, 73'te falan olması lazım. 32 yaşında vefat etti. Çok genç yaşta vefat etti. Bu İspanyol araştırıcılar da diyor ki muhtemelen Bruce Lee de aslında su entoksikasyonuyla kaybedildi. Peki hani ben mesela hep söylediğimiz şey, çok miktarda su içelim, gün içinde çok miktarda su içelim. Bu bizde su zehirlenmesi yaratır mı? Çok kabaca şunu söylemek lazım. Yani çok hızlı bir şekilde su zehirlenmesinin çıkması için neredeyse 20 litreye yakın su içmeniz gerekiyor. Yani öyle çok kolay kolay görülen bir şey değil. Dolayısıyla ama ben 2 litre su içtim üst üste dediğiniz zaman öyle su zehirlenmesiyle karşılaşmıyorsunuz. Ama diyelim ki bir egzersiz yaptınız veya sıcak bir ortamda çalışıyorsunuz. Bir anda çok terlediniz, çok su ihtiyacı hissettiniz. Tabii ki suyu içeceksiniz. O su ihtiyacınızı tamamlayacaksınız ama bir türlü durmadınız. 2 litre oldu, 3 litre oldu. Ondan sonra arkasından gittiniz, tekrar su içtiniz. Yani biraz da böyle kendinizi zorluyorsunuz. O zaman su zehirlenmesi riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesela su orucu işte böyle bir duruma zemin hazırlıyor olabilir. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Su orucunda yapılan şey, su dışında 24 saat boyunca hiçbir şey tüketmiyorsunuz. Ben duyuyorum bazen bir arkadaşlarım da mesela 24 saati geçmiyor, 48 saate uzatmaya çalışıyor falan. Şimdi orada şunu unutmayın. Yani aşırı miktarda bir yandan su tüketiyorsunuz. Çünkü hani açlık hissettiğinizde her seferinde su içmek falan vesaire. Ve bu arada da tuzlu bir şey yemiyorsunuz. Dolayısıyla orada vücuttaki sodyum miktarı düşebilir. Ona dikkat etmek lazım. Hatta Brooke Shields'in olayında da Brooke Shields sonra röportajında diyor ki hani işte çıkışta ne yaptılar falan, tedaviniz ne oldu? Vallahi işte vallahi demiyor tabii <laughs> Brooke Shields de diyor ki yani bana doktorun söylediği biraz daha böyle patates cipsi tüket ki sodyumun yükselsin. Doğru, hakikaten sodyum düşük olduğu zaman esasında bizim tuzlu ayran yapılabilir. Hani ne zaman peki hani ben endişe etmeli miyim? Hani çok su içtim ve acaba ben su zehirlenmesi olur muyum falan. Yani şöyle orada çok halsizlik hissederseniz, böyle kafada bir tam yerine oturamama, yani çok su içtiniz, bir şey de tüketmediniz ama böyle kafanız da böyle hafif böyle sallanıyor. Hani dünya böyle tam yerinde değil gibi hissediyorsunuz. Baş ağrısı olmaya başladı gibi durumlar söz konusu olursa hani muhtemelen sodyumunuz düşmüş olabilir diye düşünmek lazım. İşte düşük tansiyon zaten olayında hatırlayın, herkes böyle sodyum verir ya suyu şey yapsın diye. Dolayısıyla orada hani böyle bir durum yaşıyorsanız Dediğim gibi dikkatli olmak lazım ama hani korkmayın, öyle hemen işte 3-5 litre içmekle gün içinde su zehirlenmesiyle karşılaşmazsınız. O açıdan rahat olun. Çok aşırı miktarda tüketmeniz gerekiyor. Hani herhalde hep aynı şeye geliyoruz aslında, değil mi? Hani azı karar çoğu zarar noktasına geliyoruz. Her şey de öyle galiba. Yani bence videoda da öyle. Videonun uzunluğu da öyle. Azı karar çoğu zarar olabilir. Bu da demektir ki artık benim bu videoyu sonlandırmam gerekiyor. Ama bu dakikaya kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten beni çok mutlu ediyor. Her zaman olduğu gibi ne diyelim? Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.